Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Taşdelen Mesire alanındayız. Normalde mesire alanlarını gezmeyi pek sevmiyorum ama mesire alanına kaldık. Çünkü İstanbul'da gezeceğimiz çoğu yerleri gezdik. Eğer İstanbul'da bizim gezmediğimiz, sizin bildiğiniz yerler varsa lütfen söyleyin, gezelim. Yanımda Kadir Umut var.
Evet.
Doğada da maskeyle gezmeye devam ediyor. Burada bayağı köpek var, aşırı. Ee, içeri girerken sorduk. Dedik ki içeride gezilecek ne yer var? Onlar da dediler ki <laughs> ormanlık. on üç bölge ayrıyetten su fabrikası var.
Bir de şuraya. Burası köpek.
Buraya cidden keşfetmeye geldik.
Bok. Bok yedik.
Köpek kovalamadığı sürece sorun yok.
Aynen.
Bu aralar çok fazla köpek vakası oluyor.
Dip koçanlı gidiş.
Evet, Nurullah'ı askere yolladık. Kendisi bir süre videolarımızda olamayacak.
<laughs> Onun yerine.
Onun yerine Kadir Umut'u transfer ettik. <laughs>
Oğlum burada niye kimse yok Mustafa?
Burada kimse yok. Niye biliyorsun? Çünkü artık harika bir sezon geldi. Gittiğimiz yerlerde insan olmayacak. Yağmur, çamur, e, kar olabildiğince soğuk olacak. Şurada biraz oturalım ya. Dördüncü bölgeye kadar gelmişiz. Demek ki bölgeler bayağı ufak ufak, bir sürü bölge var. Ben de on üç bölge deyince dedim ki herhalde daha bayağı büyük bir yer. Ama e, meğerse bölge dedikleri
Oğlum buradan şimdi bir tane var ya. Şey dinozor çıkacakmış gibi hissediyorum.
meğerse bölge <laughs> meğerse bölge dedikleri piknik alanlarıymış. Böyle sağlı sollu piknik alanları yapmışlar.
Burada şimdi piknik yapmak yasak.
Şurada bak, şurada bir tane köpek var, gördüm.
Oğlum ne diyorsun ya?
<laughs> Aynen bak, köşe başında bekliyor, orada yatmış.
Harbi mi?
Korku evi diyorlar. Taşdelen korku evi var.
Mustafa burada oturmayalım <laughs> bence, biz buradan gidelim.
<laughs> Köpek kalktı kalktı gidiyor.
Çok köpek var abi, baksana.
Evet arkadaşlar, köpeklerden dolayı gidemediler, orada bekliyorlar. Bir, bir çift daha gidiyordu da bizim gibi böyle. Yani biz çift değiliz ama onlar da.
Lan çift ya oğlum, sil oğlum.
<laughs>
Ne çifti lan?
İki kişiye çift denir abi sonuçta yani.
Ee, doğru, tek olamadım diye.
Bir olmalıyız, birlik olmalıyız. Evet, gidemediler ve geri döndüler ama biz gideceğiz. Çünkü bizim yanımızda Kadir Umut var. Uzun süredir ormanlara gitmiyordum gerçekten. Ormanda olmak çok güzel ya. Burada hayat duruyor abi. Şehirden uzakta oluyorsun.
Aynen.
Şehir gürültüsünden uzak oluyorsun.
Sen mi saldın Mustafa?
Ben sağladım, merak etme, deprem olmadı. Merhaba.
Varsınız. Kolay gelsin.
Biliyor musunuz burayı? Daha önce geldiniz mi?
Daha önce geldim ama çok <laughs> Yo, ben ucuna kadar gittim ama
Geldik de de- orman derinliklerinde değil yani.
Bir var mı bir şey yani?
ya ucuna doğru giderseniz şey oluyor. Bir çıkış daha var yukarıda.
Uçta yukarı doğru bir dağ var. Ama o en tepede böyle adalar falan gözüküyor.
He, manzaralı yani.
Evet.
Tek sıkıntı köpek çok var.
Adalar mı gözüküyor?
Ne kadar yürürüz?
Bayağı yürümeniz gerek.
Yarım
Gerek yok.
yedi sekiz kilometre civarı.
saat yürür müyüz? Bir gidelim bakalım. Gidebileceğimiz kadar gidelim, ona göre bakarız.
Olur.
Bu tarafta pek bir şey yok zaten.
Teşekkürler.
Aynen buralar boş.
Yürüyebiliyorsunuz. Orman <laughs> devam ediyor zaten.
Ha, biz yoldan takip ederiz ya.
Aynen.
Köpeklere dikkat edin ama.
Tamam, teşekkürler, kolay gelsin. İyi günler.
Tadı nasıl?
Lekola gibi lan.
Le kola gibi değil. Kolalı jelibon gibi değil mi tadı?
Ha aynen.
Değil mi? Kolalı jelibon gibi.
Ben ilk defa içiyorum ha.
Herkese de söylüyorum. Aynen.
Şeker pancarı.
Herkes katılıyor. Aynen kolalı jelibon gibi diyor. Torku no on. Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ama tadı güzel.
Almayın.
Eğer kolalı jelibon tadını seviyorsanız sizin için on numara bir içecek. Ama kola içip de kolalı jelibon tadı almak biraz garip.
Kanka bu
Ee, öğrenci girişi dört lira. Normal giriş sekiz lira galiba. Otomobil girişi de on lira mıydı? Baktın mı? <laughs>
dörtte sekiz tamam da onu bilmiyorum.
Ya ya. Bilmiyorum, o civarlarda bir şey. Çok pahalı değil. Standart İstanbul'da olan bir yer yani işte. Yalnız burada korku evi olması garip.
Oğlum arkadan şeyler çıktı, korktum ama.
Airsoft alanı var bir de. Ha, insan varmış değil mi? Kadir enerjini topla.
Niye lan, yürüyeceğiz mi?
Yani burası ormanlık olarak Belgrad'dan bir farkı yok ama tabii bentler falan yok. O tarihi dokusu yok. Onun haricinde bayağı sık bir ormanlık. Evet, insanlar buraya su almaya da geliyorlar. Çeşme falan da var.
Aa devam ediyor mu?
Senin hani su, sizin su aldığınız yerler var işte, oralar buralar.
Yalnız araba Subaru zaten, tam su alma arabası bak.
Aynen. <laughs>
Bazıları milletle Karadeniz turu yapar, ona çağırır. Bizi şeye çağırıyor anasını satayım. Atatürk Parkı. Şey Parkı.
Unutmamışsın lan. <laughs> Bir de hemen bu tarafa domates gibi bir şey yapmışlar. Domates büfe var burada. Hayat sana gülmeyebilir. Hiç üzülme çünkü hayat gülme engellidir.
Ko- komşu diyor ya.
Burası niye terk edilmiş şey gibi? Köpek sesleri geliyor uzaktan.
Harbi mi?
Mesire alanı diyor ya.
Ha.
Ufak bir mesire alanı zannettim. Böyle hani on üç bölge yazıyor ya. Dedim ki herhalde üç dört tane böyle bölge vardır. Böyle ufak bir yerdir. Böyle kapalı bir yerdir. Böyle biraz ağaçlık falan vardır. Ama öyle değil. Bayağı burayı e, ormanın içine yapmışlar burayı. O yüzden çok güzel. Hani çocukların dediği yer neresi? Aa şurası bak, şuradan çıkacağız işte.
Ya yürü git, ben çıkmam oraya. Te oğlum ıssız ya.
Daha güzel.
Ya yürü git.
Eline bir tane sopa al.
Oğlum gidelim işlek yerlere gidelim anasını satayım. Git Ortaköy'e git, orada çek şey Ortaköy Camii. Ne işin var?
Kadir sen de bizim Karadeniz turundakiler gibiymişsin ha. <laughs>
Ha, şöyle geri dön ya.
Geri dönmek yok Kadir.
Onu niye aldın abi?
Sana aldım.
Sen de bunu mu çekeceksin kendine?
Sen bizim, sen bizim koruyucumuzsun. Sakın hayvan görünce atıp kaçma.
Havaya atıp yönünü şaşırtıp kaçacağım.
<laughs> Sen bana güven ya. Ben seni ne zaman yanlış yola soktum Kadir?
Yanlış yolla alakası yok kardeşim, ben köpekten tırsam diyorum.
Ya bunu utanmadan söylüyor musun?
Utanarak söylüyorum.
<laughs>
Harbi bir şey yok orada bak. Gel gidelim.
Ya gel.
Daha bir şey yok oğlum.
Keşfetmeye gidiyoruz.
Ya.
Bak şurada daha büyük sopa var, onu alabilirsin.
Ben her yolda bir sopa ala ala bizi yürüttün zaten. Ben de açmam. Çık gel.
Ya şu tepeye bir bakalım gel. Belki güzel bir manzara bulacağız.
Abi neyini tutuyorsun?
Oğlum biz seninle Polonezköy'de köpek sevmedik mi?
Ya ama. Orayla burada değil mi? Burada pislik vardır o.
Gel gel, burası aydınlığa çıkıyor, gel.
Daha kötü işte.
Ne olduğunu bilmediğimiz ıssız yollardan geçiyoruz. Burada yol ikiye ayrılıyor. Biz soldan gidelim, daha açık gözüküyor. Burada bir sürü kedi mamaları var. Çok güzel kedi mamalarını vermişler ama çöplerini de burada bırakmışlar. Muhteşem bir hayvanseverlik örneği. Kadir gel, birbirimizi kaybetmeyelim. Sonra bulamayız. Çocukların dediği yolu bulduk galiba. Gel gel, yolu bulduk gel. Bak aydınlığa çıkarttım seni.
Lan ne yolu buldun? Bura ne lan?
Manzaraya getiriyorum seni.
Oğlum ne manzarası ya?
Seni ben ben seni boşuna gezdirir miyim abi?
Evet.
Ben seni boşuna gezdirmem.
Oğlum maç var maç.
Buradan eve gitmemiz kaç saat biliyor musun?
Bir saat.
Senin eve gitmem var ya buradan maksimum iki saat.
<laughs> Öyle bir de ki.
Bak, bak maksimum iki saat diyorum. Oo baksana manzaraya. İşte bu. Daha geniş manzaradan, daha tepeden bakalım gel.
Oğlum orada bir şeyler var. Bak manzarayı bulduk ama.
Manzarayı bulduk oğlum, helal olsun.
Heh, sonra beni bırak yani.
Arkadaşlar şu arka tarafında deniz var.
Ne denizi lan?
Bu sağ taraf deniz oğlum, görmüyor musun? Şu dağın sağ tarafı deniz.
Ha.
Tabii tabii. Ama dağ tepeden nasıl bir manzara var onu keşfetmek için gideceğiz.
Oğlum orada ne var? Benim tek sıkıntım bak, yemin ederim köpek.
Oradan bayağı birkaç sefer şey geldi, hışırtı sesi geldi.
Köpek olmasın hiçbir gram giderim, her yere giderim de köpek.
Oho, köpek olmasın, yan kesici olmasın, tinerci olmasın. Nerede oğlum öyle hayat?
Değil mi anası? Bak yanında Mustafa var zaten.
Yan çıkmanın hiç manası yok bence.
Aha Mustafa.
Aynen, sağım solum manzara ha.
Oh şuradan ne güzel bak.
Bayağı güzelmiş lan.
Daha harbi oraya gideceğim mi?
Bence oraya gidelim. Buraya gitmek biraz bence saçma. Diken dikine çıkmak daha mantıklı.
Oraya gidelim mi?
Bak çam ağacı bile var burada.
Yeşilçam. Ha ha ha.
Yeşil olduğu kesin.
Dinlenelim dedik. Bu arkadaş şuraya kadar çıktı. Bir de çıktıkça manzara da güzelleşiyor gerçekten. Daha doğru tırmanıyoruz. Seviyorum kapalı havaları ya.
Ben de. Dönüşü nereden yapıyoruz?
Dönüş yok.
Ay benim Mustafa yani. Bak çıkalım al dedi işte manzara al.
Dönüşü şuradan yapak o zaman.
Niye oradan?
Oradan aşağı.
Harbi mi?
Ha, şöyle kıvrılırız. Palavrayı bırakalım cidden, ne hissediyorsun? O kadar isyan ettim buraya gelirken çünkü.
Evet şu an güzel bir şey. Bu manzaraya ulaşmamız gurur meselesi.
<laughs> Yine evet.
Çünkü o kadar tartıştık. Ben çıkayım çıkmayayım dedim. Mustafa çıkayım dedi. Akşama maç var diyorum. Sen mi oynayacaksın diyor. Ama güzel en azından.
Zirvedeyiz.
En azından zirvedeyiz aynen.
Zirveye doğru da çıkmaya devam ediyoruz.
Sesiniz duyulmuyor.
<laughs> Ot demişken buranın müzik ölçüsü biraz farklı sanki.
Oğlum bak domuz momuz çıkar.
Ama burada domuz ne arasın?
Arar oğlum.
Yok canım.
Telefonu varsa arar.
Zirvedeyiz. Bunun bir tık üstü daha var ama oraya çıkılmaz. Orası da şurası. Yani oraya çıkacak enerji yok bizde.
Harbi denize bak.
Orada ufak bir kulübe de var zaten. Deniz hemen karşımızda, şu an ters ışıkta kalıyoruz. Denizden güneşe, güneş yansıdığı için kamerada bayağı bir siyah gözüküyor. Bilmiyorum bilgisayarda nasıl gözükür. Hemen şurası Maltepe, şu taraflar. Güneşli bir havada gerçekten adalar net bir şekilde gözükür burada. Taşdelen mesire alanından giriş yaptık. Zirveye ulaştık. Şu an Taşdelen Ormanı'nın en tepesindeyiz. Ki burası Taşdelen Ormanı diye geçmiyor. Sultan Çiftliği Taşlıtepe Devlet Ormanı olarak geçiyor. Şu an onun içindeyiz. Ee, şöyle yapacağız. Artık aşağı doğru iniyoruz. Zirveyi gördük.
Mustafa buradan mı ineceğiz lan?
Sağdan. Burası mükemmel. Geniş, ferah, temiz. Aynı zamanda da havadar.
Ha doğru buradan ineceğiz. Ne havadır lan, hava geniş anasını. Bir sürü hava var. <laughs>
Kadir'in esprilerine yürüyecek bir tane arkadaş arıyoruz.
Mustafa çekme.
Sonraki Kadir'le çekeceğim videoda onu konuk almak istiyorum. Çünkü Kadir'in esprileri boş kalıyor, havada kalıyor.
Evet.
Ee, onu doldurmak için bir arkadaş daha,
Esprimin arçelik kalmasını istiyorsanız gelmeniz lazım. Yoksa boş kalır.
bir arkadaş daha yanımızda alacağız.
Kurban tansiyonu şekeri olmayan.
Evet, yürümekten hoşlanan bir sonraki doğa yürüyüşünde lütfen isyan etmeyecek arkadaşları bekliyorum.
Lan bir daha senin videona gelirse.
<laughs>
Böyle mi kanka?
Dedi ve geldi. Düz düz. Senin yön duygun bayağı şaşmış ya.
Kanka ben diyorum şey oldum. Odaklanamadım köpekten.
Sen doğada yürümeyi unutmuşsun galiba. Sen niye sopaları attın?
Mustafa korkutma beni. Mustafa tribe sokma bizi.
<laughs> Sen niye sopaları attın?
Oğlum ben bugün niye burayı? Abi de Çekmeköy yani. Buradan işin gücün yok Üsküdar'dan kaç.
Sen niye sopaları atıyorsun Kadir? Sen niye rahatladın?
Kanka ne bileyim dönüş ona geçtik bir rehavet.
<laughs> Kardeşim rehavete şey yapmayacağız, kapılmayacağız işte ya.
Solumuz düz mü?
Niye hızlandım biliyor musun? Sağ taraftan bayağı sesler geldi küçük küçük.
Evet. Ama şey orada ne olabilir ki yani?
Aslında.
Yok. Ya dinozor ama.
<laughs>
Bence geldiğimiz gibi gidelim.
Bence bu yoldan yürüyelim. Ama oradan çıkmıştık.
Mustafa şey gibisin abi. Tereddütler ülkesi yani.
Yok oğlum ben sana söyleyeyim, oradan çıkmıştık ama bence buradan gidelim diyorum.
Tamam. Mustafa korku filmlerinde oluyor yani, ıssız yerde yürüyen bir araba oluyor böyle.
Hmm.
Gerilim filmlerinin en başı hep öyle başlar.
Ama kanka Megan olmuyor işte, korku filmlerinde.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Biraz mızlandım ama güzeldi lan Mustafa. Gezi. He?
Ya.
Zirve güzel oldu.
Arkadaşlar. Yani sakalımız da var ama işte sözümüz dinlenmiyor bazen. İlla böyle tutup elinden zorla çeke çeke götürmem gerekiyor yani.
Harbi güzeldi ama. Ya onlar da niye öyle yapıyorlar işte. Gidip konuşmak lazım.
<laughs> Gidip konuşmamız lazım ama konuşamıyoruz.
Mustafa bir kıvılcım seziyorum ama.
Aynı dili konuşmuyoruz.
Bir kıvılcım bak burada da işi götürüyorlar. Abi şu derinlere park eden de ben şüphelenirim, kusura bakma. Burada mangal yapılmıyor, bir şey yapılmıyor.
Hem de
Neye geliyorsun? Bir de Doblo'ya gelmişsin.
geniş ya.
Arkada nevaleyi He, mangal da yok şimdi.
Mangal da yok. <laughs> Mangal da yok.
Hadi neye geldin yani?
Mangalsız Doblo.
Yürüyüş yaparsın, şey yaparsın. E, diyeceksin ki arabanın içinde duracağım. O zaman evinde dur. Ya da yürü yani. Belki de içinde insan yok, biz günahını alıyoruz. Sen şeyde Karadeniz turunda falan çok erken mi uyanıyordun lan?
Çok ya.
Beşte falan mı uyanıyordun? Ne yapıyordun?
Yok beşte uyanmıyordum. Mesela altıda uyanıyordum. Mesela bazen onda bile uyansam yine ben erken uyanıyordum. Çünkü abi çok yorulmuştuk.
He.
Çok çok fenaydık ya.
Ama yani Baha ile şey Nurullah hiç uyanmıyordu gibi. Oh aile gördüm rahatladım şey Mustafa harbiden.
<laughs> O kadar yol yürüdük geldik gittik geldik, bir tane aile var.
Ya işte Doblo'nun sahibi onlardı kanka, günahlarını aldık.
<laughs>
Ha?
Çanta sana yakıştı. Çanta senin olsun.
Harbi mi?
Aynı renklerde giymişsin ya.
Değil mi lan? Aynen ha.
Aynen.
Bir tek ayakkabı kirlendi.
Oğlum bu çantayı var ya bak mesela diyelim ki üç yüze aldım ya. Şu an fiyatını tam hatırlamıyorum. altı yüz lira olmuş. Yani iki katı e, değeri artmış çantanın.
Öyle kanka.
Dur çanta durduk yerde değer, değer kazanıyor.
Oğlum buralar hakikaten bak ne güzel yerler.
Bak şuradaki masa harikaymış. Bak içeride.
Aynen.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kadir'in daha fazla videolarda görünmesini istiyorsanız lütfen yorum.
Dislike atın. <laughs>
<laughs> Lütfen yorumlarda belirtin.
Harbiden ha, yazsınlar bakalım.